Gençler Birliği eski sağ beki, ismini vermeyeceğim. <chuckles> Bakın ya düşünebiliyor musun? Sen konuşma lan dedim hemen öyle. Sen ne diyorsun lan falan dedim. O sırada <chuckles> ortaladı Rıza. Gökhan kafayı bir koydu abi. O sarı bilmem neyi tutun dedi çünkü. Dedim ne biçim konuşuyorsun? Terbiyesiz herif dedim arkada. Öyle şey olur mu arkadaşlar ya? Neyse yani bunlar yaşandı. Sizlerle paylaştım. Ya Beşiktaşlı, yani güzel Beşiktaşlı olun be. Güzel Beşiktaşlı olun abi. Anladın mı? Bize millet o zamanlar onun için bak ne kadar güzel özetledi arkadaş. Mustafa mı Ümit miydi şimdi hatırlamıyorum. Diyorum ya hafıza bende sıfır. Ya ne kadar güzel şey özetledi ya. Herkes özenirdi. Herkes Beşiktaş'a özenirdi, topçusuna özenirdi falan. Bunları siz, hani siz e, öyle tanıttığınız için. Çünkü futbolcuları şimdi seksenli doksanlı yıldaki bütün futbolculara sesleniyorum buradan Allah aşkına. Herkes futbolculara ne gözle bakıyordu abi o zamanlar? Ay futbolcu mu? Ne kız, kız vermiyorlardı be. Cahil, topçu cahil. Ne cahil kardeşim? Metin Ali Feyyaz dedi ki üniversiteli. Aa dedi millet. Aa nasıl yani? Üniversiteli mi? Allah Allah. Gökhan. Aa üniversite mezunu mu Gökhan? Ya, evet. Üniversite. Nasıl bakıyorlarsa. Ha, üniversite mezunu olsun veya olmasın sorun değil. Ama yani Beşiktaş'ta üniversite mezunu olman çocuk kötü mü? Ya asla değil. Ama biz bunları tanıttığımız zaman ben onu anlatmaya çalışıyorum. Acayip bir tek şey vardı, tepki vardı.
Ya Akın abi zaten muhtemelen işte e, kız vermedikleri için sen de onları işte bağlamaya çalışıyordun ya.
Hiç sorma. Tabii. Kız da istedik abi. Aşk olsun tabii. E, Alpay'a sorsunlar. Alpay'a sorsunlar.
Hiç
Şimdi milletvekili olduğu için.
tam
Şimdi zaten arkada Joanna, one second. You gotta say Beşiktaş. Speak loud. One, two, three.
Ses mi kesildi?
Don't do that.
Ses kesildi galiba.
yok. Mustafa abinin kızından şu an bir üçlü çektirmesini bekliyoruz ama.
He canım benim ya.
<chuckles>
<laughs>
Ya Akın abi hiç bir futbolcuya kız istemeye gittin mi?
Kızı istemeye e, yani hani resmi olarak gitmedik ama e, Alpay'ın e, e, şimdi tabii evli gerçi ama tabii o zamanlar o iş olmamıştı. Fakat Alpay'la beraber gidip e, e, bir spiker bir kız arkadaşımız vardı. O da çok böyle hanım hanımcık, son derece e, böyle ne diyeyim hanımefendi. O, ondan falan böyle Akın abi tanışabilir miyiz gibi bir şey olmuştu. E, benim eşim, benim eşim, e, o spiker arkadaşımız bir de Alpay. E, onunla beraber e, Ataköy'de bir, bir ünlü bir restoranda beraber bir araya gelmiştik. Ondan sonra hatta Alper abi ne diyeceğiz, ne yapacağız falan filan. Daha çok toydu tabii o zamanlar.
Efendime söyleyeyim. Nasıl abi bu yani nasıl konuşulur ciddi şey falan. Hep Ayşem benim eşimin adı. Ayşem ona böyle işte Alpaycığım şöyle, Alpaycığım böyle falan. Ee, mesela Allah rahmet eylesin Oktay'ın e, eşi, ilk eşi intihar etmişti hatırlarsanız. Onun eşiyle de benim eşim e, çok samimilerdi. Oktay da çok samimiydi. Yani zaten biz hepsine samimiydik de hani bazı aile, hani aileyi sordun ya, o anlamda söylüyorum. Mesela Şifo bekardı ama ben annesini babasını hep ziyaret ederdim. Efendime söyleyeyim. Onları da işte ekrana çıkardık zaman zaman zorla. Tabii ki istemezler çünkü doğal olarak ama hani anne bu Akın'dan kurtulamadım ya deyip mesela Şifo Mehmet'in e, annesinin Beşiktaş'ta e, o zamanlar yani o bomba etkisi yapan yapma ya denilen bir açıklaması olmuştu. E, mesela Şifo'nun annesi, o da nasıl oldu biliyor musunuz? Ben e, futbolculara hep böyle röportaj yapıyorum zannediyor insanlar. Hep bulmaca soruyorum zannediyor. Bizim e, hiç özel hayatımız yok mu? Bizim hiçbir bir saat yarım saat boşluğumuz yok mu? Var. Şimdi ben bir gün böyle çiçek aldım. Şifo'nun yanına doğru gittim. Akın dedi ne olur dedi bugün dedi şey yapmayalım. O zannetti ki bir fırlamalık yapacağım. Dedim yok be Şifo o değil. Annenin dedim doğum günü bugün. Ay dedi, aldı çiçeğini arabaya koydu. Antrenmana çıktı. Antrenmandan sonra beni çağırdı. Kamerayı al dedi. Bakar mısın? Aldık kamerayı. Gittik evlerine. Şu anda haberim yok maalesef. Ee, yaşıyorlarsa Allah uzun ömürler versin. Yoksa Allah rahmet eylesin diyeceğim. Ee, anam anne e, bu şu hani anam anam ağlarsa anam ağlar diye hani şeyler vardır ya, duygusal anlar falan. Şimdi ben böyle hep öyle şeyler <laughs> bekliyorum evde. Fakat annem nasıl böyle e, şey biliyor musunuz? Espritüel, nasıl böyle bir şey e, hani daha böyle e, şey bekliyordum açıkçası. Yani daha durgun geçecek zannediyordum. Fakat ne dedi biliyor musunuz? Şimdi dedi evladım dedi bak gel sana bir şey anlatayım. Anne dedi Allah'ına kurban olayım seni. Allah'ına kurban. Anlat yeter ki her şeyini anlat Şifon'un bana anne diyorum. Bilinmeyen her şeyini anlat diyor. <laughs> Ondan sonra e, dedi bak dedi evladım dedi bana dedi e, e, Mehmet gelir dedi. E, işte elimi öper maçtan önce. Elimi öptükten sonra da işte ben, benden işte e, duamı alır gider dedi bakın. Ondan sonra de, dedi ki ben de ona derim ki dedi. Bakın ben de ona derim ki dedi. Evladım, kaptan olduğu dönemlerde bahsediyoruz bunu. Hakem o paramı ne atıyor ya dedi. O parayı attığı zaman Mehmetciğim sen kale yönündeki, eğer sen kazanırsan kale yönündeki şey deniz yönündeki kaleyi al.
E, dedim dedi. Anlatabildim değil mi burayı? Anlaşılmayan bir şey var mı? Biraz hani tutuk anlattım.
Yok, anladık.
Heh. Yani diyor ki yazı turayı kazanırsan e, e, deniz önündeki kaleyi al diyor.
Yok, anladık.
Kazanacaksınız diyor. Arkadaşlar rakam hatırlamıyorum. Şifo Mehmet'e sorabilirsiniz. Ben de sorabilirim. E, hatırladığım kadarıyla Şifo Mehmet'in kaptanlığında, kaptanlığında yazı turayla alınmış, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam ya on dört ya on beş diyelim. O rakamlarda bir şey olmasam çift haneli bir şey olduğunu hatırlıyorum. Ee, Beşiktaş onunu kazanmış. Geri kalanında ikisini ya berabere ve mağlup kapatmış. Kazandığı maçların bütünü de kale arkası şey. Üç tanesini kazan, e, üç tane yazı turayı kazanamamış. Rakip şey seçmiş. Deniz yönünü seçmiş. Arkadaşlar yer yerinden oynadı. Allah aşkına benim çocuğum şöyle, benim evladım böyle, onun annesinin bir duasını alabilir miyiz? Benim evli, oğlum evden kaçtı, kızı istemeye. Allah'ım ya, neler insanlar garip garip dedim, şifa başımıza şey aldık. Neler nelerdir arıyor insanlar, bu teyze bize bir gitsek, bize de bir okusa da ya diyor, yok öyle bir şey de kardeşim bu kadıncağız öyle bir şey dua etmiş, bir şeye inanmış, o tarafta mutlu görmüş falan filan yani hani. Yoksa kadıncağızın öyle bir şeyi yok ki yani. Hani e, ne derler, e, kahin var öyle bir şey yok. Son derece imanlı böyle bizim hani analarımız bilirsin işte, anlatmaya gerek var mı? Ondan sonra onu söylemişti arkadaşlar. Bu kaseti bir yayınladık var ya. Allah'ım ortalıkta ondan sonra e, yani bir ara hatta bile tabii bu olayı e, televizyonda izleyenler bilir. Bir ara Beşiktaş'ın bundan sonraki maçta eyvah yandık. <chuckles> Deniz tarafındaki kaleyi alamadık falan. Hani şifo yok diyelim. Önemli değil. Yani Beşiktaş'ın herhangi bir maçı, herhangi bir futbolcu yazı tura attı ama kale arkasını ilk yarı almadıysak, bu ilk yarı tabii biliyorsunuz. İlk yarı orayı almadıysak eyvah gittik lan. Neredesin? Hani Şifo'nun e, Mehmet kardeşimin e, annesinin ismini söylerlerdi. Neredesin mesela? Unuttum hafızamdan dolayı. Özür olsun Şifo'ma ama hafızam yok. İşte atıyorum işte Aliye teyzeye. E, neredesin Aliye teyze be? Tüh be falan diye. Yani Beşiktaş'ın maçlarında bir ara damga vurmuştu bu kale arkası şey. Deniz yönündeki kale. Onu da vesileyle hem andık, e, rahmetli olduysa Allah'tan rahmet dilerim. Yaşıyorsa da uzun ömürler dilerim. Çünkü onu soramadım Mehmet'e. Yani durumlar. Çünkü ben bu şeyleri sevmiyorum. İki abimi ve babamı kaybettim. Annemle tek kaldım. Onun için o işlere pek giremiyorum.
Ben sana tekrardan teşekkür edeyim gerçekten.
Rica ederim. Rica ederim.
Bizi götürüyorsun böyle, e, severek dinliyoruz seni.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Am, şöyle yapalım.
Hı hı.
Eğer inşallah e, yine biz yine denk geleceğiz.
İnşallah.
Çünkü anlatacak çok şey var.
Tabii tabii.
E, demin bir e, Mustafa'nın dediği gibi Pandora'nın kutusu daha açılmadı. Şöyle sadece bir ara, aralandı ama açılmadı.
<chuckles> İnşallah. İnşallah.
Onu da inşallah.
Yani bizim bizim de bizim de dillendirmediğimiz sırlarımız var yani.
<chuckles> Tabii, tabii.
Açılması gerekirse.
Oo.
Biz de öyle biz de öyle e, Tamam uzun zamandır buradayız ama biz Beşiktaş'ın köklerinden gelmişiz
Bak
Eyvallah.
yani. O, o, o bizim içimizde.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Şimdi Mustafa burada bilindik Amerikan oyunları yapıyor dermişim ama yok, Mustafa sağlamdır.
<laughs>
<laughs>
Ey, Allah iyiliğini versin. Çok iyi ya.
Eee, ben sorusu olan arkadaş varsa onu alayım yukarı.
Akın abi, Akın abi bütün oyunlar bütün oyunlar aslında Ramazan'da. Şimdi Ramazan'da siz bu şey yüzünü şey yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bu şimdi Amerika Amerika e, Amerika'da yaşıyor. Bu taraftan şey yapıyor. Bir gün, bir gün Almanya, bir gün şey, her tarafta bezi var yani. O yüzden e, dikkat edeceğin dikkat edeceğin kişi Ramazan'dır, onu söyleyeyim.
O maşallah. Vay maşallah. <chuckles>
Yok yok. <laughs> Yok yok biz.
Beşiktaşlı olsun da ne nasıl olursa olsun.
Aynen aynen.
Hiç sorun yok.
Ben Akın abiye soru sormak isteyen arkadaşımız varsa buyursun yukarı gelsin. Yoksa onu da fazla zorlamayalım ama ben e, şimdiden gerçekten çok çok teşekkür ederim sana.
Estağfurullah. Rica.
Çok güzel, eğlenceli bir program oldu.
Bir tane bir tane genel bir soru sorayım millet için. Beşiktaş'ta e, dönemi kısa sürüp veya hiç böyle şey yapamayan bir futbolcu veya bu çocuk bu çocuktan olurdu da olmadı dediği bir isim hatırlıyor mu?
Hmm. Ee, yani e, güzel bir soru, hakikaten çok güzel. Ee, ya Beşiktaş'a gelip de hani oynamayan topçu yani yok denecek kadar az diyebilirim. Yani e, isteyen e, yani ben topçu olacağım diyen zaten oldu. Ama e, takdir edersin ki bu tabii biraz da kabiliyetle ilgili. Şimdi mesela Serdar vardı, hatırlarsın. Sergen dönemi Serdar vardı. Salih vardı. O zaman bizim genç Salihler var. Hatırlarsın bunları. E şimdi bunlar hep genç adam. Mesela Sertan var.
Hüseyin vardı.
Hüseyin, Sertan var. Ha.
Sertan, Hüseyin.
Şimdi mesela yani e, mesela benim şeyde yine e, YouTube kanalımda mesela Sergen yedek kulübesinin yanında Sertan var. Onlarla bir röportaj yaparken çok gırgır bir röportaj. Mesela Sertan da orada yedek, e, e, Sergen, Sergen de e, şey yedek. Ondan sonra şimdi mesela iki topçu, bir tanesi orta sahada, bir tanesi golcü falan. Çok da güzel koşardı. Çok da güzel biliyorsun. Fırtına gibiydi Sertan falan. E, ama yani hani e, bazı şeyleri çok zorlayınca olmuyor galiba. Hani bir, ya da biz mi abartıyoruz ya bu topçu niye böyle olamadı gibi. Mesela Sergen neler yaptı? Neler yaptı? Dışarı gitmeyeceksin. Ceza aldı. A, A takımdan P A F takıma Gordon onu e, antrenmana aldı falan, böyle cezalar verdi ama e, Sergen e, futbolun yani o futbolcu adam ya. Allah öyle yaratmış yani. Yani galiba futbolculukta torpil olmayacağı demiştim ya demin. Onun için yani bir hani futbolcu olamadı, hani Beşiktaş'a geldi de sırf Beşiktaş değil de genel olarak cevap vermek gerekirse aslında bu soru genel bir soru esasında ve çok güzel bir soru. Yani bir futbolcu gelip de burada harcandı diye bir şey yok. Bence yok abi. Çünkü niye biliyor musun? Bu kabiliyet olayı ya arkadaşlar. Vallahi kabiliyet olayı. Yani şimdi atıyorum Feyyaz bizde çok güzel oynadı. Fenerbahçe'ye gitti, bir şey olmadı. Lan Fenerbahçe'ye gitti de Feyyaz posası gitti.
Dalga mı geçiyorsunuz? Feyyaz'ın Feyyaz olduğu zamanlar değildi ki.
Abi Akın, Akın abicim.
Efendim?
Feyyaz gitmedi abi. Feyyaz gönderildi. Yani Feyyaz gitti diye, he, gitti demeyelim Feyyaz'a.
Gönderildi yani gitti. Tabii tabii. Yok. Yok yok gitmedi.
O bizim o bizim gönül yaramız.
Yok yok.
Kaç yaşında da olsa,
Travmamız maalesef.
Ya ben bak
kaç yaşında da olsa o Feyyaz, sen daha iyi bilirsin, hatırlıyor musun o sene açılışta, açılışın son dakikasına kadar Feyyaz'ı bekledik biz.
Evet.
Seba Başkan affedecek diye.
Evet.
Hey gidi günler hey.
Evet. Ve Fenerbahçe'ye Estağfurullah.
Bu takımdan o yüzden o yüzden lafınızı kestim. O yüzden diyorum bu takımdan Feyyaz gitti kardeşim.
Evet.
Kim giderse gitsin bizi artık koymaz.
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü e, Feyyaz'la benim e, yani ben ilk T G R T'de Televole yoktu o zamanlarda. E, hayali bile yok. Telekritik diye bir program yaptım. Orada e, tabii ki bir spor ekibi olarak hep beraber yaptık ama hani ilk bu röportajı alıp böyle magazin falan başladım. İlk olay oradadır ve ilk röportaj Feyyaz'ladır. Gazeteciliğimde de ilk çektiğim fotoğraf magazinsel olarak futbolcuda e, yine Feyyaz'dır. Feyyaz'ın babasının Avcılar'da demirci dükkanı vardı. Orada demirci e, kıyafetleri giyip babasıyla fotoğraflarını çekmiştim. E, şeyde de e, televizyonculuğa başladığım zaman da Almanya kampında gırgır şamata yapmıştık bisiklet üzerinde. Şunu söylemeye çalışıyorum. Feyyaz'la çok özel bir arkadaşlığımız vardı ayrıca. Hani özel diyorum düşünün. Yani hani biz her şeyi konuşabilirdik, birbirimize rica ederdik şöyle şöyle. E, ama e, işin içerisine futbol girdiği zaman Feyyaz'la ilgili ve Beşiktaş girdiği zaman senin de dediğin gibi akan sular dururdu Feyyaz için ve ben Türkiye'de Feyyaz'ın Fenerbahçe'ye gitti, buraya gelmedi e, dendiği gün transfer döneminde Feyyaz'la e, Feyyaz'ın e, İzmir'de tatilde olduğu dönemde telefonla otelden ilk konuşan benim. Yerini biliyorum, yurdunu biliyorum. Başbakan bile bulamazdı. Ve Feyyaz'dan ben o gün öğrenmiştim. Ee, işte paranı çekini oraya gel, yok çekini buradan al. Biliyorsunuz onun detaylarını, şimdi girmeyeyim. Ondan sonra e, pisi pisine incir kabuğunu doldurmayan saçma sapan bir olay yüzünden böyle bir şey yaşandı. Çok ayıp edildi, çok yanlış yapıldı bana göre de. Ama dediğin gibi sonuç itibariyle Fenerbahçe'ye gitti. Yani gitti derken kendisi gitti değil yani. Git, e, istese gitmezdi. Öyle değil mi? Şimdi Feyyaz tabii ki gönderildi. Ama Feyyaz gönderildikten sonra artık gitmiş oluyor. Neden? Çünkü Feyyaz profesyonel bir adam. Ya Fener'e gidecek, ya Galatasaray'a gidecek, ya Trabzon'a gidecek. Öyle değil mi? Bir yere gidecek bu çocuk yani. Sonuç itibariyle. Onun için yani gitti derken onu kastettim. E ve ama gittiği zaman da hı,
Abi Akın abi yani Fener'e gitti. Ben canı gönülden inanıyorum ki hiçbir Beşiktaşlı niye Fener'e gitti diye surat yapmadı Feyyaz'a.
asla.
Ben ve ben bunu canı gönülden söylüyorum yani bu e, yaşanmışlık bir şey değil.
Asla. Asla.
Emin olduğum için. Çünkü ben hiç ben hiç kızmadım Feyyaz'a.
Çok doğru.
Ben kızmadıysam kimse kızmaz.
<chuckles> Eyvallah. Çok iyi.